Çocuklar, bugün sizlerle yine bir deneme sınavının sorularını çözeceğiz. İlkokulburada.com sitesinden mini deneme sınavı 8'i çözüyoruz. Hemen hızlıca sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuzda bir şiirimiz var. Şiirimizi okuyalım. Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yine bir deneme sınavının sorularını çözeceğiz. İlkokulburada.com sitesinden mini deneme sınavı 8'i çözüyoruz. Hemen hızlıca sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuzda bir şiirimiz var. Şiirimizi okuyalım. Bayrak yarıya çekilmiş, Atatürk'üm öldü diye. En son yaprak da dökülmüş, Atatürk'üm öldü diye. Yukarıdaki şiirin başlığı hangisi olabilir diyor. Burada Atatürk'ün öldüğünden bahsediyor şiirimizde. Biz 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. 23 Nisan'da Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. 10 Kasım'da, her yıl 10 Kasım'da Atatürk'ün ölüm yıl dönümünü de Atatürk'ü anıyoruz. Burada da Atatürk'ün ölümünden bahsettiği için cevabımız 10 Kasım. İkinci sorumuza geçelim. Yukarıdaki cümleyle ilgili bir soru var. Cümlesinin sözcüklerinden kaç tanesi bir hecelidir? Bir hecelidir diyor. Bakalım sorularımızı, cümlemizi okuyalım. 11 kilo muz tart. Burada tek heceli olan kelimeler. 10, 1, bu da tek heceli. Kilo. Bakın kilo. İki hece. Bunu eliyoruz. Muz. Muz. Tek hece. Muz. Tart. Bu da tek heceli bir sözcük. Burada sadece kilo iki heceli bir sözcüktür. 1, 2, 3 ve 4 tane sözcüğümüz tek heceli. Üçüncü sorumuza geçelim. Hangisi bir sözcük değildir? Bir sözcük olması için bunların bir anlamının olması gerekiyor. Ok. Ok bir sözcüktür. Bunun anlamını biliyorsunuz. Şöyle de çizelim. Na bir sözcük değildir. Bir hecedir. Bir anlamı yok. Su. Su da bir sözcüktür. Suyumuzu da çizdik. Burada B şıkkı cevabımız B şıkkındaki bir hecedir, sözcük değildir çocuklar. Dördüncü soruya geçelim. Kitap okumak çok faydalıdır. Altı çizili kelimenin yerine hangisini yazarsak anlam değişmez. Çocuklar anlam değişmez dediğine göre buradaki altı çizili sözcüğün yerine biz başka bir kelime koyduğumuzda bunun anlamı değişmez demek istiyor. Yani biz buraya neyi koymalıyız ki anlamı değişmesin? Bununla aynı anlamda bir kelimeyi koymamız gerekiyor. Aynı anlamdaki kelime nedir? Bunun eş anlamlısını koymamız gerekiyor. Fayda kelimesinin eş anlamlısı da yarar olduğu için kitap okumak çok yararlıdır ya da kitap okumak çok faydalıdır dediğimizde cümlenin anlamı değişmiyor. Ama kitap okumak çok zararlıdır dersek anlamı değişir. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi sözlükte diğerlerinden daha önce gelir? Sözlükte daha önce gelmesi için baş harflerine bakıyoruz ve P, S, R. Hangi harfle başlamış? P harfiyle başlamış, S harfiyle başlamış, R harfiyle başlamış. Alfabemizi sayacağız. Bu harflerden hangisini önce söylersek o sözlükte daha önce gelir. Sayalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P. P dedim. İlk önce P dedim. O yüzden en başta P gelir. İkinci olarak R gelir. Ondan sonra da S gelir. Cevabımız A şıkkı. Çünkü P harfini daha önce söyledik. Altıncı soruya geçelim. Noktalı yerlere boşlukları dolduracağız çocuklar. Yukarıdaki noktalı yerlere sırasıyla hangi ifadeler gelmelidir diyor hayat bilgisiyle ilgili sorumuz. Annemiz veya babamızın babasına biz dede deriz çocuklar. Dede. Akrabalarımız konusunu işlemiştik. Babamızın kız kardeşine hala diyoruz. Annemizin kız kardeşine de teyze diyoruz. O zaman sırasıyla dede, hala, teyze hangi şıkta? Burada dede, hala, kuzen var. Hayır. Dede, hala, teyze, cevap C şıkkı. Yedinci soruya geçelim. Akrabalarımıza karşı hangisi doğru bir davranış değildir? Değildir dediğine göre yanlış olan davranışı işaretlememiz gerekiyor. A şıkkında birbirimizin üzüntüsünü paylaşmalıyız diyor. Bu doğru bir davranıştır. B şıkkında sadece bayramlarda ziyaret etmeliyiz diyor. Hayır. Akrabalarımızla sık sık görüşürüz. Sadece bayramlarda görüşmeyiz. C şıkkı işbirliği yaparak yardımlaşmalıyız. Evet, özellikle zor, zor zamanlarda akrabalarımıza her zaman yardımcı olmalıyız. Zor zamanlarda da güzel özel günlerinde, düğünlerde, derneklerde de hep akrabalarımızla işbirliği içinde yardımlaşıyoruz. Cevap B şıkkı, sadece bayramlarda ziyaret etmeliyiz şıkkı yanlış. Sekizinci soru, hangisi temel ihtiyacımız değildir? Şimdi ekmek bizim temel ihtiyacımızdır. Yemekler bizim temel ihtiyaçlarımızdır çocuklar. Ekmek olmazsa olmaz. Ayakkabı bizim temel ihtiyacımızdır. Fakat eğer bir ayakkabımız, iki ayakkabımız varken farklı bir ayakkabıyı ille de almak istememiz bu bizim isteğimiz olur. Ayakkabımız sağlamken, ayakkabımız varken ama ayakkabımız.
Paten bizim ihtiyacımız değil, isteğimizdir. İhtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra maddi imkanlarımız, paramız yeterli olursa paten alabiliriz tabii ki de. 9 ve 10. sorular İngilizce soruları çocuklar. Bu soruların direkt cevaplarını işaretlemek istiyorum. Burada kız hello diyor. O da diğer kız da ona hi diye karşılık verebilir. 10. sorumuz resmi anlatan seçeneği işaretleyiniz diyor. Burada çocuklar dans ediyorlar. C şıkkı cevap. Evet, arka sayfaya geçtik. 10. soruyu 11. soruyla devam ediyoruz. 11. soruda buradaki 70 eksi 20 işleminin sonucu kaçtır demiş. Zihinden çıkarma işlemi yapıyor. 70'ten 20'yi çıkaralım. Nasıl yapıyorduk zihinden çıkarma işlemini? Direkt birler basamağı ikisinin de sıfırdı. O zaman ne yapacaktık? 7'den 2'yi çıkarıyoruz. 5. Birler basamağına da 0'ı koyuyoruz. Cevabımız 50. 12. soru. 6 deste kalemin 9 fazlası kaç eder? Çocuklar deste kaçtı deste? 10'du. Peki 6 tane 10 kaç eder? 60 eder. 6 tane 10'luk gibi düşünebilirsiniz bunu. 60 eder. 60'ın ne diyor? 9 fazlası kaç eder? Ne yapacağız? 60'a 9 ekleyeceğiz. Cevabımız 69. 13. soru. Annemin ve babamın yaşları toplamı kaçtır diye soruyor. Çocuğun söylediklerini okuyalım. Annemin yaşı 2 onluk 3 birlikten oluşuyormuş. Babamın yaşı da 2 onluk 6 birlikten oluşuyor. Şimdi hemen annemin yaşını yazayım. Annemin yaşı 2 onluk. Önce onluğu yazıyorum. 2 onluk 3 birlik. Bu annemin yaşı. Babamın yaşı 2 onluk 6 birlik. Babamın yaşı da 26'ymış. Şimdi bu yaşlarının toplamını sorduğu için bu iki yaşı toplayacağız. 23 ile 26'yı topluyoruz. 3, 6 daha 9 eder. 2, 2 daha 4 eder. Cevabımız 49. 14. sorumuz. İşleminin sonucu kaçtır diyor. 65 ile 25'i toplayalım. Şimdi burada yan yana toplamakta zorlanırsanız alt alta da yazabilirsiniz. 65 ile 25'i toplayalım. 5, 5 daha 10 eder. 10'un sıfırı elde var 1. 6, 2 daha 8 eder. 1 de elde 9. Cevabımız 90. 15. soru. 90 dakikalık futbol maçının 30 dakikasını oynadık. Buna göre maçın bitmesine kaç dakika kalmıştır? Şimdi çocuklar 90 dakikalık bir maç var ve bunun 30 dakikasını oynadıysa demek ki süre ne oldu? Süre azaldı. 30 dakika geçmiş artık. Geriye kalan dakikayı soruyor. Maçın bitmesine kaç dakika kalmıştır? 30 dakikasını oynadıysa maçın süresi azaldı. O zaman çıkarma işlemi yapacağız. 90 dakikaydı maçımızın süresi. 30 dakikasını oynadıysak 30 dakikasını çıkaracağız. 90'dan 30 çıkarıyoruz. Yine zihinden yapabiliriz. 9'dan 3 çıkardık. 6. Yanına direkt 0'ı koyuyoruz. Cevabımız 60. 16. soruya geçiyoruz. Bir sayı örüntümüz var balonların içerisinde. Sayı örüntüsünde kalp ve yıldız yerine sırasıyla hangi sayılar gelmelidir? Şimdi önce ne yapacağız? Sayı örüntümüzün kuralını bulmamız gerekir. Bakalım 13, 16, 19, 25 diye gidiyor. Bu artan bir sayı örüntüsü. Bu artıyor. Sayı örüntümüz artıyor çocuklar. Bakalım kaçar kaçar artmış? 13'ten 16'ya 13, 14, 15, 16 kaç arttı? 3. 16'dan 19'a kaç arttı? 16, 17, 18, 19 yine 3 arttı. Demek ki bu örüntü üçer üçer artan bir örüntü. O zaman 19'a 3 ekliyoruz. 20, 21, 22. Kalbimizi bulduk. 22. Kalbimiz 22. Şimdi 25'ten sonra gelecek olan yıldızı bulalım. 25'e yine 3 ekliyoruz. 28. İlk önce kalbe 22 gelecek. Yıldıza da 28 gelecek. Gördüğünüz gibi C şıkkında cevabımız var. Sırasıyla diyor. Önce 22'yi sonra 28'i yazmamız gerekir. 17. soruda 30'dan başlayarak geriye geriye üçer sayarken 21'den sonra söylediğimiz sayı kaçtı? Şimdi ne yapacağız? 30'dan başlıyoruz. Nereye doğru gideceğiz? Geriye doğru gideceğiz. Yani sayımız azalacak. Kaçar kaçar azalacak? Üçer üçer azalacak. 30'dan 3 çıkardık. 27. 3 daha çıkardık. 24. 3 daha geri gittik. 21. Bakın bize neyi Sayı. Şimdi 21'den sonra ne söyleyeceğiz? 3 daha geri gittik. 18. Farkındaysanız bu 30'dan geriye 3'er 3'er ritmik sayma. Cevabımız ne oldu? 21'den sonra 18'i söylediğimiz için A şıkkı. 18. soruda yanda basamak değeri verilen sayı hangisidir diyor. Hemen ne yapıyorduk basamak değerinde? Burada burası birler basamağı, buraya yerleştiriyorduk. 7. 60'da onlar basamağının basamak değeri ne yapmış? 6 tane 10 var burada. 6 tane onluk var. 6'yı yazıyoruz hemen buraya. 67 sayımız. 19. sorumuz yanda modelle gösterilen sayı hangi onluğa yuvarlanır? Önce sayımızı bulalım. Önce sayımızı bulalım. Şimdi ne yapıyorduk? Onlukları onar onar sayıyorduk. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Sonra birlikleri de birer birer sayıyorduk. 71, 72, 73, 74. Şimdi 74 sayısını hangi onluğa yuvarlayacağız? Birler basamağında 4 var. Ne yapıyorduk? Birler basamağı 1, 2, 3, 4 ise kendi onluğuna, yani önceki onluğu 70'e yuvarlanıyordu. Eğer 5, 6, 7, 8, 9 olsaydı sonraki onluk 80'e yuvarlanacaktı. Ama birler basamağında 4 olduğu için önceki onluğa, kendi onluğuna yani 70'e yuvarlanacak. Cevap A şıkkı. Son sorumuz 20. soru. 6 onluk 3 birlikten oluşan sayıdan 2 onluk 4 birlikten oluşan sayı çıkarsa sonuç kaç olur? Çıkarma işlemi yapacağız demek ki. Önce bu sayıları bulmamız lazım. 6 onluk 3 birlikten oluşan sayı. 6 onluk 3 birlik. Kaç etti? 63. 2 onluk 4 birlikten oluşan sayı kaç ediyor bakalım. 2 onluk 4 birlik. Kaç etti? 24. Şimdi çıkarma işlemi yapmamızı istiyor bizden. Çıkarma işlemini hemen yapalım. Evet. 3'ten 4 çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Komşudan bir onluk alıyoruz. Komşu 5 kalıyor. Biz 13 oluyoruz. 13'ten 4 çıkarıyoruz. 9. 5'ten 2 çıkarıyoruz. 3. Kaç çıktı farkımız? 39. B şıkkı cevap. Testimizi tamamladık. 20 soruluk bir testti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.